Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig kadro kapışmasında yeni bir haftadayız arkadaşlar. Şu an bir tane Player of the Week paketimiz var ama önümüzdeki perşembe günü iki tane Player of the Week paketi gelecek. Şampiyonlar Ligi ve Lig Player of the Week paketi haftaya önümüzdeki perşembe günü aslında bizleri beklemekte. Bu haftaki bölümümüzde sadece bir tane Player of the Week paketinden açılım yapacağız. on sekiz Süper Lig takımımızın hesabını sıfırdan oluşturmaya başlamıştık. eFootball iki bin yirmi altı çıktıktan sonra sadece ücretsiz açılımlarla bunu gerçekleştiriyoruz. Tabi Epic'lerden, Showtime'lardan da bedava açma hakları veriliyor ya arkadaşlar. Bazı hesaplarımız oralardan da Epic'e ve Showtime'a tek attı. Genel kolektif gücünü de arttıran hesaplarımız var. Player of the Week kadrolarında beraberlik durumunda az kadroya, genel kadroya da bakacağız. Hatta ikisinin de ayrı ayrı böyle ligin sonunda e, puan tablosunu çıkarırız arkadaşlar. Genel kolektif güçte hangi takımlarımız üst, üst sıralarda, Player of the Week kadrolarında hangi takımlarımız üst sıralarda. Çünkü yavaştan Showtime ve Epic'e de sahip olmaya başladı hesaplarımız. Samsunspor hesabındayız. Süper oyundaki sıralamayla açılımları gerçekleştiriyoruz. Kaleci çıkaramadı Samsunspor. Kenarda da bu isimleri var. Lewandowski'nin yüz birlik kartı dikkat çekiyor. Player of the Week pakete baktığımızda Rodgers'ta güçlendirici yok ama yüksek seviyeli. Eze yüksek seviyeli. Kaleci Menyan tam da Samsunspor'un ihtiyacı olan bir isim. Murillo var. Burada Ferran Torres, Pogba. Şimdi buraya kadar yüksek seviyeli, aşağı tarafta güçlendiricili Asensio var. Güçlendiricisinin çalışmasıyla birlikte yüz seviyeye kadar da çıkabilmekte. Özellikle de Fenerbahçe takımımız kendi oyuncusunu çıkarabilecek mi? Şu ana kadar onu başaran bir hesapta olmadı. Kendi oyuncusu mesela Trabzonspor'un gelmişti, Onuachu çıkaramadı. Galatasaray'da birkaç defa geldi ama Galatasaray takımımız da kendi oyuncusunu çıkaramadı. Asensio'yu bugün hangi takımlarımız acaba çıkaracak? Menyan bakalım kaç tane takımımıza gelecek? Kaleci ihtiyacı olan takımlara gidecek mi? Yoksa ihtiyacı olmayan takımlara mı gidecek? Ba- bazı takımlarımız mesela Fenerbahçe, Antalyaspor'da bayağı kaleci var. Samsunspor'un kaleciye çok ihtiyacı var. Haftalardır bekliyor. Acaba bu hafta kaleci sorunu artık çözecek mi? Çok da güzel kaleciydi ama olmadı. Stoper futbolcusu geliyor. Murillo. Şöyle yerleştirebiliriz. Sol bekte oynasaydı sol beke de alırdık kendisini aslında. Şimdilik böyle kalsın. iki bin sekiz yüz kırk bir kolektif güç var. Kenarda da Lewandowski'nin yüz birlik kartı. Eyüpspor hesabındayız. İlk on biri tamam. Kenarda bu isimleri var. Kalecisi çok fazla. Eyüpspor'un yüksek kolektif, yüksek seviyeli isme ihtiyacı var. Kolektif gücünü arttıracak. Kadroyu aslında tamamladı. Kaleci geliyor. Şimdi o kadar kaleci var ki Menyan var mıydı ona dikkat etmedim. Eldeki ismi çıkardı mı acaba? <laughs> O kadar kaleci var. Eğer elde olmayan bir isimse güzel kolektif gücünü şimdilik arttırmış olacak. Bazı takımlarımızda hiç kaleci yokken bazı takımlarımız eldeki kaleciyi bir daha çıkardı.
yüz iki seviyeye kadar Amorim'le çıkmakta ama kötü oldu. Şu an bir tane oyuncusu eksik takımlarımızdan bir tanesi daha arttı. üç tane takımımızın bir tane oyuncusu eksikti. Eldeki oyuncuyu çıkarmıştı. Eyüp Spor da ona dahil oldu. Bir de kenarda hep böyle düşük seviyeli kaleciler var. Menyan'ı tekrardan çıkardı. Beşiktaş takımımızın hesabındayız. Sağ bek yok. Stoper gelirse belki oraya da yerleştirebiliriz. Kenarda düşük seviyeli isimler var. Beşiktaş'ta kaleci Menyan yer alıyor. Gelmemesi lazım. Menyan'ın gelmemesi gereken hesaplardan bir tanesi. Menyan'a benzemiyor. Oo, bayağı düşük seviyeli. Beşiktaş bir süre iyi açılımlar yapmıştı ama son dönemlerde kötü açılımlar yapmaya başladı. Puan durumunda aşağıya doğru iniyor. doksan yedi, iki bin sekiz yüz otuz kolektif güce çıktı Beşiktaş takımımız. Rize Spor hesabındayız. Kaleciye ihtiyacı var Rize Spor'un. Kenarda bu isimler. Aubameyang'ın güçlendiricisi çalışıyor. Rize Spor kaleciyi çıkarabilecek mi? Eze'ye benziyor saçlar. Yüksek seviyeli bir isim geliyor. Eze güçlendiricili hem de. Arsenal takımının yıldız ismi Eze'yi Çaykur Rizespor kadrosuna kattı. Şimdi biz kimi çıkarsak, çok da güzel orta sahası ve hücum hattı var. Şimdilik şöyle koyalım. iki bin sekiz yüz kırk beş kolektif güce kadar çıktı Çaykur Rizespor. Galatasaray takımının hesabındayız. Kaleci ihtiyacı var ve Galatasaray'da da bir tane eksik futbolcu var. Ondan dolayı kolektif gücü düşük arkadaşlar. Eldeki oyuncuyu bu hafta çıkarmaz herhalde çünkü herhangi bir isim pakette yer almamakta. Galatasaray takımının kaleci ihtiyacı var ve çok yüksek seviyeli bir kaleci bu pakette yer alıyor. Galatasaray, Galatasaray takımımızın kesinlikle çıkarması lazım. Her zaman böyle bir kaleci gelmiyor. Ama Menyan'a da benzemiyor. Oo, çok kötü. Beşiktaş takımımızın çıkardığı defansif orta sahayı Galatasaray'da çıkardı. Hem bir oyuncusu eksik Galatasaray'ın hem de çok kötü bir ismi kadrosuna kattı seviye anlamında. Galatasaray'ın özellikle yedek tarafında düşük seviyeli isimler fazla. Şurada düşük seviyeli stoper futbolcusu güçlendirirse çalışmıyor. iki bin yedi yüz yetmiş kolektif güce kadar çıktı Galatasaray, bir oyuncusu eksik. Fenerbahçe takımımızın hesabındayız. İlk on bir tamam. Belki ileride yüksek seviyeli bir sol bek gelirse güzel olur. Kenarda bu isimler var. Kaleci çok fazla. Menyan yok ama yine de bence kaleci gelmese iyi olur. Şimdi tek tek saymadım ama kenarda en az üç tane kaleci vardı. İlk on birdekiyle dört. Hani gelirse beş olacak. Ya da kenarda dört tane mi vardı acaba? O kadar kaleci var ki. Ama bu sefer kaleci çıkarmıyor Fenerbahçe. Sol açık futbolcusu. Barcelona takımından mı? Evet, Ferran Torres. Güçlendiricisi de var. Birçok yerde de oynayabiliyor Ferran Torres. Öyle bir avantajı var. İlk on birde farklı yerlerde de kullanabiliriz. Ferran Torres'in de herhangi bir kartı kenarda var mı? Yok. Çünkü bazı hesaplarımızda sanki Ferran Torres'in kartı vardı diye hatırlıyorum.
yüz seviye şu sol kanadı çıkaralım. iki bin sekiz yüz otuz kolektif güce çıktı Fenerbahçe ama kendi oyuncusunu çıkaramadı Asensio'yu. Şu ana kadar hiçbir takımımız da Asensio'yu çıkaramadı. Başakşehir takımımızın hesabındayız. İlk on bir tamam, kolektif gücünü arttırmak için ve yedekleri doldurmak için artık açılımlar gerçekleştiriyor. Güzel de bir ilk on biri var. Herkes kendi bölgesinde. Bu sefer düşük seviyeli isim ama Asensio mu? Yok değil. O hangi bölge? Ofansif orta saha mı olarak mı geldi arkadaşlar? Bir daha bakarız ama. Newcastle United'dan sol kanat futbolcusu geliyor fakat güçlendiricisi yok. Orta seviyeli isim Barnes. Asensio ofansif orta saha kartıyla e, bu pakette yer almakta. Ama Başakşehir'in şöyle bir durumu var arkadaşlar. Scholes'a tek attı. Bedavaya Scholes'u çıkardı. E, Genel kolektif güce baktığımız zaman orada önemli bir avantaj elde etti Başakşehir. doksan yedi seviyeli ama düşük seviyeli isim çıkardı Player of the Week paketinden. iki bin sekiz yüz otuz kolektif gücü var. Kasımpaşa takımımızın hesabındayız. Bek yok. Sağ bek sol bek yok. Eder Militao gerekirse beke çekebiliriz. Kaleci Galatasaray takımının kalecisi Uğurcan Çakır ama düşük seviyeli bir kaleci. Savunmaya isim gelebilir. O, savunmada çok büyük sıkıntısı var. Eder Militao beke de çekerdik ve stoper geliyor. İhtiyacı olan bölgelerden birine transfer yaptı. Çok iyi oldu. Bir de yüksek seviyeli isim. Güçlendiricinin çalışmasıyla birlikte çok yüksek seviyeli Murillo. Kenarda bu isimler var. Düşük seviyeli isimler de çok fazla, doksan altılıklar. iki bin sekiz yüz yirmi yedi kolektif güce çıktı Kasımpaşa. Fatih Karagümrük takımımızın hesabındayız. İlk on bir tamam. Di Marco'yu stoperde kullanıyoruz. O da oynayabiliyordu bu kartı. Kenarda da yüz bir, yüz gibi seviyelere çıkan isimlerimiz var. Orta saha çok iyi. Güçlendiyse çalışanlar var, çalışmayanlar var. Ama güzel bir kadrosu var. Fatih Karagümrük'ün kaleci Menyan gelmemeli. Çok güzel bir kadrosu var Fatih Karagümrük'ün ilk on bir anlamında. Kenarda da birkaç tane isim var. Menyan'ı çıkarmamalı ama sanki Menyan'a benziyor. Aa değil. Güçlendiricisi santrafor kartı çıkardı. Çok iyi. Her zaman seviyesi aynı. Rodgers Fatih Karagümrük'te iyi giden takımlarımızdan bir tanesi. O kenarda, kenardaki düşük seviyeleri de çıkardığında ileride çok iyi kadrosu olacak. Cherki'yi şimdilik çıkarsak mı? Çıkaralım. yüz birlik ismi yerleştirelim. iki bin sekiz yüz kırk beş kolektif güce kadar çıktı Fatih Karagümrük takımımız. Trabzonspor hesabındayız ve Menyan'ın gelmesi gereken takımlarımızdan bir tanesi. Menyan da Menyan'a olan hesaba gitti. Çok büyük şanssızlık oldu. Kenarda bu isimlerimiz var. John Duran'ın güçlendiricisi çalışıyor. yüz seviyeli. Her zaman böyle kaleci gelmiyor. yüz iki seviyeye kadar da çıkıyordu ama olmadı. Oo çok kötü. Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor bu düşük seviyeli paketin en düşük seviyeli ismini çıkardı.
Talihsiz bir açılım oldu. Kaleciye ihtiyacı varken Menyan'ı da kaçırmış oldu Trabzonspor. En sona gittiğimizde kadrodan da çıkaracağımız bir isim. doksan altılık bir isim gözükmüyor kadroda. iki bin sekiz yüz otuz altı kolektif güce kadar çıktı Trabzonspor. Kocaeli Spor hesabındayız. İlk on bir çok iyi aslında. üç stoper hattıyla oynuyor. Kalecisi düşük seviyeli. Menyan gelebilir. Kenarda çok düşük değil ama birazcık böyle düşüğe yakın orta seviyeli isimler. Ama ilk on birde güzel isimler var. Sol açık Eze yer alıyor. Eze'nin gelmemesi gerekiyor. Yüksek seviyeli kalecisi olmuş olur. Elindeki isim geldi. Çok büyük talihsizlik. Kötü oldu bu. Elinde de güzel bir Eze kartı vardı. Güçlendiricili Eze kartı geldi şimdi. Ama elindekinin gelmesi kötü oldu. Kaleci Menyan'ı da çıkaramadı. Bir seviye yükseldi. O da güçlendiricisi çalışmadığında seviyesi de düşecek. Kötü bir açılım oldu Kocaeli Spor için. Gençler Birliği takımımızın hesabındayız. Stopere ihtiyacı var ve çok güzel stoper futbolcusu yer alıyor pakette. Kenarda bu isimler güçlendiricisi çalışıyor. Defansif orta sahamızın yüz seviye. Bugün stoper futbolcusunu kadroya katıyor ama bu stoper değil, diğer stoperin gelmesi gerekiyordu. Öteki daha yüksek seviyeli. Güçlendiricinin çalışmasıyla birlikte çok yüksek seviyeye çıkıyordu. Orta halli stoper futbolcusu. doksan sekiz seviye, iki bin sekiz yüz otuz altı kolektif güce kadar çıktı. Gençler Birliği takımımız hücum hattı oldukça güzel. Kayseri Spor hesabındayız. Kalecinin kesinlikle gelmesi gereken hesaplarımızdan bir tanesi. Hiç kalecisi yok. iki bin yedi yüz seksen kolektif gücü var. İhtiyacı olan takımlarımız Menyan'ı çıkaramadı. İhtiyacı hiç olmayan takımımız, elinde Menyan olan takımımız çıkarmıştı. Yine gelmiyor Menyan. Sol açık futbolcusu Ferran Torres olmalı. Asensio da bu arada hiç gelmedi hiçbir takımımıza. Şöyle bir kenara alsak. Güzel oyuncuları var. Ferran Torres'i şöyle sol açıkta değişsek. iki bin sekiz yüz kırk iki kolektif güce çıktı. Kayseri Spor kaleci bu hafta da çıkaramadı. Göztepe takımımızın hesabındayız. Stopere ihtiyacı var. Tek stoperi var. Sol beki de stopere çekebiliriz ama düşük seviyeli bu Burn. Kenarda da bu isimde aslında bir tane stoperi var. O da çok yüksek seviyeli değil. Olmadı onu çekeceğiz. Kalecisi de düşük seviyeli. Menyan da gelse iyi olur. İlk on birdeki bu düşük seviyeli kaleciyi çıkarmış oluruz. Asensio'ya benziyor. Güçlendiricisinin çalışmasıyla birlikte yüz seviyeye kadar çıkıyor. Ve Asensio bugün ilk defa geldi. Göztepe takımımız Asensio'yu çıkardı. iki bin sekiz yüz kırk kolektif güce çıktı Göztepe. Savunmaya oyuncu çıkaramadı. Sağ bek yok. Yüksek seviyeli stoper lazım. Sol bek düşük. Kaleci düşük seviyeli. Konyaspor hesabındayız. Sağ bölgede oyuncu sıkıntısı var. Kenarda bu isimler yer alıyor.
Yani Menyan gelirse tabii seviyesini yükseltir ama dördüncü kalecisi olur. Ama gelse de üzülmeyiz. Yüksek seviyeli bir ilk on bir kalecisi olmuş olur. Pogba da bu arada hiçbir takımımıza gelmedi. Şimdi ekranda onu gördüm. Pogba'yı da hiç çıkaramadık. Eze geliyor. Eze de çok az değil ama iyi geldi yani. Bayağı takımımız Eze çıkardı. Bir takımımız talihsizlik yaşadı. Eze'si varken Eze çıkardı. Eze var mıydı kadroda? Yok ama Arsenal'dan da bayağı oyuncular var. Şöyle baktığımızda yine bir Arsenal'lı. Kenarda yok ama Arsenal'dan oyuncu. Aa, Eze varmış. Sol kanada yerleştirmişim. Geçen yorumlarda da bir arkadaşımız diyordu Konyaspor Arsenal kadrosu diziyor diye. Yine bir Arsenal'lı varsa çıkardı da eldeki oyuncuyu çıkardı, o çok kötü oldu. iki bin yedi yüz yetmiş bir kolektif güce çıktı Konyaspor. Sona doğru çok yaklaştık. Gaziantep Futbol Kulübü takımımızın hesabındayız. Sol bek yok. Stoper gelirse de burayı yerleştirebiliriz. Aubameyang'ın güçlendirisi çalışıyor ama eldeki oyuncuyu Gaziantep takımımız daha önceden çıkardığı için bir oyuncu eksik yarışıyor. Şöyle baktığımızda yine Aubameyang'ı daha önceden vardı. Ama kadroyu tamamladığında Gaziantep takımımız yukarıya doğru bir sıçrama gerçekleştirecek. Kaleci Menyan geliyor. Çok yüksek seviyeli bir kaleci. Harry Kane'i de var. Yani güzel de kadrosu var. İlk altıyı zorlayabilir. Şöyle kaleciyi de hallettik. Kötü isimler de yok. İlk beşi falan zorlar. Aa, şurada doksan altılık falan var. Bir süre düşürür ama sonra onları temizleyeceğiz. Gaziantep takımımızın kadrosu iyi gidiyor. Tabii güçlendirisi her zaman çalışmayan Aubameyang şu an yüz seviye çalışmadığında düşmekte. doksan yediye düşüyor bir de. Antalyaspor hesabındayız. Stopere ihtiyacı var. Pakette de yüksek seviyeli stoper futbolcusu yer alıyor. Kaleciye ihtiyacı yok ama gelirse kolektif gücünü arttırır. Menyan da öyle üzülmeyeceğimiz isimlerden bir tanesi. Süper Lig kadro kapışmasında özellikle de ilk haftalarda böyle hep üst üste kaleci çıkarıyordu Antalyaspor. Çok tuhaf açılımlar yapıyordu ama epeydir kaleci çıkarmıyor. Santrafor futbolcusu geliyor. Güçlendiricisi yok. Her zaman aynı seviyede Rodgers. iki bin sekiz yüz otuz kolektif güce çıktı. Antalyaspor şu doksan beşlik stoperden de kurtulması lazım. Birçok takımımızda da var o stoper futbolcusu. Son takımımız Alanyaspor takımındayız. Orta saha muhteşem. Hücum hattı güzel. Savunmada Eder Militao da var. Hernandez de var. yüz seviyeli göbek futbolcumuz var. Eze geliyor. Eze umarım yoktur arkadaşlar. Yoksa muhteşem bir açılım. Hücum hattı o kadar güzeldi ki Eze yoktu herhalde. Bence yoktu. Yok diye hatırlıyorum. Sola da dikkat etmedim ben. Böyle ortaya bakıyordum çoğu zaman. Şöyle tekrardan kadroya gelelim. Kadroda yoksa çok iyi bir transfer yok. Vinicius Junior varmış. Çok iyi bir isim. Şöyle bir yerleştirsek. Dizilişte de değişiklik yapabiliriz. Ortaya çekelim. Griezmann'ı G F'de kullanabiliriz. Vinicius'u santrafora çekebiliriz. Hatta dört iki ikiye dönelim.
Şu haliyle de güzel bir kadro. Bu stoperimizin güçlendiricisi B, A değil. A olduğunda doksan dokuza belki çıkabilir. Yüksek seviyeli bir stoper de çıkarırsa ilk on bir neredeyse tamamlanmış olacak. Çok iyi kadrosu var Alanyaspor'un. Yedeklerde biraz düşük seviyeli isimler var. Onu da zamanla çıkaracaktır. En güzel kadrolardan bir tanesine sahip Alanyaspor hesabımızın kadrosu da bu şekilde. Kapışmayla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Desteklediğiniz takım ya da takımlarla alakalı fikirlerinizi de hepimizle paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta iki tane paket gelecek. Eldeki oyuncuları çıkarmayız umarım. Bazı isimler Player of the Week'e sıklıkla gelmekte. Mbappe'si olan takımlarımız var, özellikle Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketinde dört gol attığı için güzel bir Mbappe kartı büyük ihtimalle olacak. Hani gelirse tabii daha yüksek seviyeli bir Mbappe kartı olabilir ama eldeki oyuncuyu çıkarmak da şu an kadro kapışmasında takımları bayağı bir aşağıya doğru indiriyor. Ama kadrolar ileride tamamlandığında, oyuncu sayısı fazla olduğunda böyle bir sıkıntımız da olmayacak. O aşağıdaki takımlarımız da bir anda yukarıya doğru zıplayacaklar. Takımlarla alakalı sizler de görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.